Marka bilinirliği sağlamak adına internet reklamlarını mutlaka kullanmalısınız. Yapabileceklerinizin en başında branding reklamları, bu Facebook olabilir, Instagram olabilir ya da Google üzerinde display reklamları kullanarak branding reklamları, markayı, logoyu öne çıkartacak reklamlar kullanabilirsiniz. Bu satmış olduğunuz ürünlere, markanızın pozisyonlamasına göre mutlaka ki değişiklik gösterecektir. Ama bir diğer kullanabileceğiniz ikinci bir konu da eğer ürünleriniz insanlar tarafından tercih edilsin istiyorsanız burada farklı platformlarda Instagram fenomenlerini, Facebook sayfalarını, Facebook gruplarını ve benzeri alanları mutlaka kullanmanızda fayda vardır. Çünkü bir ürünü tanıtırken sadece ürünün resmini koyarak ürünün fiyat bilgisini ve ürün bilgilerini anlatmak yerine bazen o ürünleri bazı kullanan insanlarda görmeleri, insanların kullanıcıların üzerinde görmesi veyahut da kullanırken görmeleri de çok değerli olabiliyor. Karar vermesi açısından da çok ciddi ilerleme kaydedebiliyorlar. Bu şekilde bu alanları da kullanarak marka bilinirliğinizi, online mağazanızın marka bilinirliğini arttırabilirsiniz.